Yasak Elma yeni bölümde neler olacak diyorsanız cevapları bu videomda. Yıldız ve Çağatay'ın evlilikleri artık bir çıkmazın içine girecektir. Çünkü Cansu sürekli Çağatay'ın etrafında gezmektedir. Bu durum artık ev halkının dikkatini çekecektir ve Cansu bu olayın açığa çıkması için elinden geleni yapmaktadır. Cansu diziden ayrılsın, Çağatay ve Yıldız mutlu olsunlar diyorsanız yorum kısmından düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Şahika ve Hasan Ali'nin evliliği herkeste şok etkisi yaratacaktır. Herkes Hasan Ali'yi karşısına alacaktır. Başta Çağatay olmak üzere evde de şirkette de hiçbir şey artık eskisi gibi olmayacaktır. Bundan sonra Hasan Ali'ye rahat yüzü yoktur. Çağatay hem babasının yaptığı evlilik yüzünden hem de Cansu belası yüzünden strese girecektir. Yıldız Çağatay'ın yanında olacaktır her daim. Ama Cansu kıskançlık krizlerine girip Çağatay'ı daha da zora sokacaktır ve Çağatay'la birlikte olmak isteyecektir. Ama Çağatay reddedecektir. Yasak Elma analiz videom burada sona erdi. Kanalıma abone olmayı unutmayın.